Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fasalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Kevser suresinde Yüce Rabbimiz fasalli li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. İslam'a kurban nereden gelmiştir? Onun tarihi sürecine gideceğiz. Habil ve Kabil olayını sizlerle paylaşacağız değerli kardeşlerim. Hazreti Adem'i Yüce Rabbimiz balçıktan yarattı. Ona ruh verdi, ona can verdi, ona hayat verdi. Daha sonra ona eş olsun diye sol kaburga kemiğinden Hazreti Havva annemizi yarattı. Ona da ruh verdi ve can verdi. Hazreti Havva annemiz ile Hazreti Adem babamızı Allahu Teala yarattıktan sonra meleklere Adem'e secde edin. Bütün melekler Allah'ın emrini yerine getirdiler ama ateşten yaratılmış olan cinler aleminden gelen şeytan buna asi oldu ve secde etmedi. Allahu Teala buna binaen şeytanı lanetledi. Şeytanı lanetlemesiyle beraber Allahu Teala'ya şeytan geldi. Ya Rabbi, Adem'den dolayı sen beni lanetledin. Kıyamete kadar bana mühlet ver. Ben Adem'i ve Adem'in çocuklarını kandırmak istiyorum dedi. Allahu Teala da ona izin verdi. Ve Allahu Teala Hazreti Adem ve Havva annemizi sınamak amacıyla cennete koydu. Cennetin bütün nimetlerinden, meyvelerinden, sebzelerinden yiyip içebilirsiniz ama şu ağaca ve meyvesine yaklaşmayın dedi. Bu imtihanı Hazreti Adem ve Havva'ya sunan Yüce Rabbimiz tabii ki şeytana iş düştü. Şeytan gitti, geldi, bir şekilde o mekana girdi. Hazreti Havva annemize sen eğer bu meyveden yersen ölümsüz olacaksın, çok güzel bir kadın olacaksın diye ona sinsi düşüncelerle yaklaştı. Hazreti Havva annemiz o meyveden yedi. Daha sonra Hazreti Adem babamız yedi ve Allahu Teala ceza olsun diye her ikisini oradan çıkardı ve dünyaya attı.
Her birini farklı bir yere attı. Ama Hazreti Adem Allah'ın yaratmış olduğu ilk insan ve hem de peygamber olması itibariyle Yüce Rabbine yalvardı. Ya Rabbi, biz nefsimize zulmettik. Ya Rabbi, biz senin emrine asi olduk. Sen bizleri affet, bizleri mağfiret et diye Yüce Rabbimize yalvardı. Allahu Teala da tövbeleri kabul edendir değerli müminler. O vesileyle Allahu Teala Hazreti Adem'in ve Havva'nın tövbesini kabul etti ve her ikisini şu anda Mekke'de bulunan Arafat Dağı'nda bir araya getirdi. Bir araya geldikten sonra Allahu Teala onlara ikiz çocukları verdi. Her doğum ikiz çocuklarla gerçekleşiyordu ve aynı anda doğanlar değil de bir öncekiyle çapraz ne yaptı Allahu Teala? Onların evlenmelerini emretti. Bir önceki erkekle bir sonraki kadını, bir sonraki kadınla bir önceki erkeği evlenmelerini, yani çaprazlama, birbirleriyle evlenmelerini emretti. Rivayetlere göre bu Şit Aleyhisselam'a kadar devam etmiştir. Şit Aleyhisselam yalnız doğmuştur değerli müminler. Allahu Teala Habil ve Kabil'i Hazreti Adem'e verdikten sonra şeytan Kabil'i kandırmaya başladı. Onun kalbine, yüreğine, nefsine girmeye başladı ve Kabil sert yapılı, sert karakterli bir genç olmaya başladı. Ve kendisi tarımla uğraşıyor, çiftçilikle uğraşıyor. Kardeşi Habil ise hayvancılıkla uğraşıyor. Ve bir gün Kabil geliyor, diyor ki hangimiz Allah katında daha değerliyiz? Gel Allah'a bir hediye sunalım, bir kurban sunalım. Allahu Teala kimin kurbanını kabul ederse o kişi Allah katında değerlidir. Habil temiz bir gençtir, imanlı bir gençtir, helal lokmayla beslenen bir gençtir. Allah'ın ibadetiyle, imanıyla donanmış olan bir gençtir. Habil gidiyor hayvanların içerisine en güzelini, en semizini, en kilolusunu alıp o zaman bir dağın başına bırakmaları gerekiyor. Dağın başına bırakıyor. Kabil ise tabi bu işe çok önem vermiyor. İşte birkaç başak veya ürettiği sebzeden, meyveden birkaç parçayı alıyor. Onun çürüğüne, kırığına dikkat etmeden onları bırakıyor. Allahu Teala tabii ki inancı mükemmel olan kişinin kurbanını kabul eder. İyi niyetli kişinin kurbanını kabul eder. Habil hayvanları içerisinde en güzelini, en semizini, en kilolusunu, en güzelini getirip Allahu Teala'ya sundu. O dönemde kurbanlar boğazlanmazdı.
Allahu Teala gökten bir şimşek gönderir. O şimşek kimin kurbanını yakarsa, ateşiyle yakarsa onun kurbanı kabul olmuş oluyordu. İyi niyetli olan Habil, güzel hayvanı Allahu Teala'ya sunan Habil'in kurbanı kabul olmuştu. Bunun üzerine şeytan Kabil'e musallat oldu. Ey Kabil, senin bu kardeşin Habil olmasaydı senin kurbanın kabul olurdu. Sen Allah katında daha değerli bir genç olurdun. O zaman ne yapayım? Onu ortadan kaldır diyor. Bunun üzerine Kabil bir gün ormanda büyük bir taşı, bir kayayı alıyor, kardeşinin kafasına geçiriyor. Ve kardeşi oracıkta ölüyor. O zamana kadar ölümün ne olduğunu bilmeyen Kabil hemen üzülmeye başlıyor. Kardeşini kaldırıyor, indiriyor. Tabi artık ayakta duramıyor. Ve onu gömmek istiyor, onu da bilmiyor. Ve o arada Allahu Teala yine bir cesedin gömülmesini göstermek için iki tane kargaya görev veriyor. O kargalardan biri ölmüş, diğeri canlıdır. Karga gelip yeri kazıyor ve diğer ölü olan kargayı oraya gömüyor, üstünü toprakla dolduruyor ve bu şekilde Kabil de bu olayı görüyor. Kardeşi Habil'i bu şekilde defnediyor. Tabi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim kötü bir çığır açarsa, insanlar ondan faydalandıkça, insanlar onu yaptıkça onun günahından bir tanesi de o çığırı açana gider. İlk öldüren kişi Kabil olması itibariyle o tarihten bugüne kadar kim kimi öldürdüyse o günahlardan bir tanesi de değerli müminler Kabil'e gidiyor. Yüce Rabbim bizleri, sizleri ve çocuklarımızı her türlü şeytani duygudan korusun ve muhafaza eylesin.